Tamam abi, konuşacağım. Şimdi Dobra Dobra ekibinin başında Şenay Düdek'le Müge Anlı var. Bir de bunlar var. Koca kafa mıdır nedir bu arkamdaki? Ama benim şahsen olayla hiç bilgim yok yani, ekiple falan. Benim zaten kafam küçük. He. Aman abi ne yapıyorsun? Bir dakika Sayın Pacino lütfen. Tamam burada. Burada bari kafadan vur, takım delinmesin. Allah yandım anam.
Abi beni vurdun.
He?
Lan beni vurdu, beni, seni değil.
O canım abim benim ya. Koçum abim benim. Rahat mısın? İyi misin o koltukta? İstersen yan taraftan sana bir bürosut getirteyim. Ha? Hemen ayarlarız 2 dakikada. Allah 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 ah, ölüyorum.
Ulan bu adam beni vuruyor, seni değil ki.
He? Yine mi seni vurdu? Şaşı lan bu. Ah abim bir an öleceğim zannettim. Çok korktum.
Ölüm, ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım.
Ne diyor lan bu?